Evet sevgili izleyicilerimiz, bir birlikteliğimizin bize ayrılan sürenin yavaş yavaş sonuna geldik. Bizleri her hafta baştan aşağı giydiren Gölhisar M on beş mağazalarına teşekkür ediyoruz. M on beş mağazaları Burdur'un Şirin ilçesi Yaylalar Diyarı, Gölhisar'ın Çeşme Mahallesi, Cumhuriyet Meydanı, Kiburu Alışveriş Merkezi'nin ikinci katında. Markaların buluştuğu yer, mutlaka uğrayın. Sevgili izleyicilerimiz, her hafta Avusturya, Avrupa ve Türkiye görüşmelerimizi sağlayan Digital Mobile Adnan ve Ramazan Duman'a, yine Türkiye ulaşımımızı sağlayan Akın Seyahat Acentası Volkan Akın ve ekibine teşekkür ediyoruz. Her türlü eleştirileriniz, görüşleriniz ve şikayetleriniz için aşağıdaki irtibat numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz. Programımızın izleyemediğiniz bütün bölümlerini paylaşım sitesi Facebook'tan Ahmet Serttaş ile Avrupa'daki Anadolu sayfamızdan izleyebilir, takip edebilirsiniz. Haftaya aynı gün ve aynı saatte Kanal yedi Avrupa ekranlarında buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun diyorum. Allah'a ısmarladık.
Anaların yüreğinin yanık oldu. Anadolu'dan geldik. Dağlardan ilham alırız, topraktan fidan alırız. Fidanda orman görürüz. Anadolu'dan geldik.
Avrupa'daki Anadolu.
Anadolu.
Avrupa'daki Anadolu.
Avrupa'daki Anadolu.
Avrupa'daki Anadolu. Avrupa Anadolu'dakine.
Namustur her sözün senin.